Örümcek Adam'ın çizgi romanları boyunca birçok farklı sevgilisi olmuştur. Gerçek aşkı ve en çok bilinen isim olan Mary Jane'in yanı sıra Gwen Stacy ve Betty Brant gibi kişilerle de zaman zaman ilişkileri olmuştur. Ancak Black Cat bu isimlerin arasında öne çıkan biridir. Çünkü hem diğerlerine göre daha baştan çıkarıcı bir karakterdir hem de neredeyse her çizgi roman okurunun hayali Black Cat ile Örümcek Adam'ın bir ilişki yaşadığını görmektir. İşte bu çizgi romanda tam olarak bu hayal gerçeğe dönüşüyor. Peter Parker her ne kadar Mary Jane'i çok sevse de bu evrende onunla evlenmedi. Çünkü korkuyordu. Zamanında amcasını kaybetmişti ve artık Örümcek Adam kimliğinin her an açığa çıkabileceği düşüncesiyle Mary Jane'in başına bir şey gelmesinden çok endişeleniyordu. Bu yüzden bu evrende ilişkileri birbirlerini severek son buldu. İçindeki öfkeyi ve kırgınlığı hem kendi başına hem de Silver Sable ve onun vahşi takımıyla birlikte durmaksızın aksiyona atılarak bastırmaya çalıştıktan sonra Peter nihayet sonuca vardı. Ancak bu macera dolu hayat tarzına ayak uydurabilecek biri onun eşi olabilirdi. Ve bu düşünceyle Felicia Hardy yani Black Cat ile yaşadığı eski bir aşkı yeniden alevlendirdi. İkisi de takma adlarıyla hoş bir düğün yaptılar. Fakat aynı gece Black Cat'in morali bozuktu. Moda girmem gerekiyor dedikten sonra Peter'ın aklına kostümlerini giyip dışarı çıkmak geldi. Bu da Felicia'nın tam olarak istediği şeydi. Çünkü Felicia örümcek adama aşıktı. Yani içindeki adam olan Peter Parker'a değil. Evlendikten birkaç gece sonra bir soygunu durdurdular. Ancak Black Cat yine moralsizdi ve mutsuz görünüyordu. Gizli kimliklerin sorun yarattığından, bu şekilde özgür alamadıklarından bahsetti. Örümcek Adam ise şöyle dedi. Senin kimliğin halka açık. Eğer insanlar senin Peter Parker'la evli olduğunu öğrenir, sonra da senin Örümcek Adam'la birlikte olduğunu görürlerse benim kimliğim de açığa çıkar. O zaman tüm sevdiklerim tehlikeye girer. Bunun üzerine Black Cat, sevdiğin kişi benim Örümcek ama seninle aynı evde bile yaşayamıyorum diyerek oradan ayrılır. Çünkü kimlik sorunu yüzünden aynı evde bile yaşayamaz hale gelmişlerdi. Birkaç hafta sonra Örümcek Adam evinde Black Cat ile buluşuyordu. Black Cat sinirli bir şekilde elindeki kağıdı göstererek bu da ne böyle dedi. Peter kağıdı açtığında bunun Mary Jane'den gelen bir tebrik mesajı olduğunu gördü. Elbette Black Cat bu duruma hem çok kıskandı hem de çok sinirlendi. Seni benden geri almaya çalışıyor, hala peşini bırakmıyor dedi. Ardından kapıya doğru yönelip eğer bir daha böyle bir şey yapmaya kalkışırsa onun sonu da bu yolladığı tebrik kartı gibi olur diyerek evden çıktı. Aynı günün akşamı saat yedide Vulture May halanın oturduğu evi bombaladı. Bu haberi telefondan öğrenen Peter büyük bir panikle May halanın evine doğru koştu. Eve vardığında onu sağ salim buldu. Çünkü May hala kendisini bodrum katına gizleyerek korumaya almıştı. Fakat o sırada evde bulunan birkaç kişi daha vardı ve maalesef onlar hayatını kaybetmişti. May hala ise şanslıydı. Bu olayın ardından Örümcek Adam öfkeler içinde Vulture'ın izini sürmek için yola koyuldu. O sırada Felicia Hardy dairesinde camdan dışarı bakarak Örümcek Adam'ı bekliyordu. Ancak aniden içeri atılan bir gaz bombası nedeniyle nefes alamamaya başladı ve yere yığıldı. Tüm bunları yapan Vulture'dı.
Ve canice gülümseyerek önce sevgili halası, şimdi sırada biricik eşi var. Silahını doğrulttu. Tam o sırada örümcek adam girdi ve öfkeyle Vulture'a saldırdı. Öylesine sinirliydi ki Vulture'ın kanatlarını yerinden söktü ve onu öldüresiye dövdü. Tam o sırada Silver Sable ve ekibi olay yerine geldi ve örümcek adamı durdurdu. Çünkü Vulture'ın üzerinde bir para ödülü vardı ve onu canlı canlı yakalamak istiyorlardı. Örümcek Adam Black Cat'i kollarına alıp oradan uzaklaştı. Ancak oldukça kızgındı. Black Cat yalnızca bir günlüğüne Mary Jane'le karşılaştığını ve o gün örümcek adam hakkında konuştuklarını, belki adını ağzından kaçırmış olabileceğini söyledi. Ardından yemin ederek örümcek adamın kimliğine asla ihanet etmediğini belirtti. Fakat örümcek adam öfkeyle ona şunları söyledi. Dikkat etmen gereken tek şey benim kimliğimdi ve sen her şeyi eline yüzüne bulaştırdın. Sonra da tekrar birlikte olmak için gönderdiği mektuptan pişmanlık duyduğunu söyledi. Aralarındaki her şeyi bitirdiğini belirterek oradan uzaklaştı. Felicia ise ilk kez Peter diyerek gözyaşlarına boğuldu. Ardından Peter, Mary Jane'in evinin oraya doğru gidiyor. Onu çok özlemesine rağmen onu koruduğu için ondan ayrılmasına içi yanıyor ve oradan uzaklaşıyor. Sonra Silver Sable'ın yanına giderek tüm içini döküyor. Gerçekten sevdiği Mary Jane'i sadece onu korumak için terk ettiğini anlatıyor. Kayıpları olduğunu ve Ben amcasını kurtaramadığını anlatıyor. Sable ise buna benzer durumları yaşadığını, onu anladığını söylüyor. İkisi arasında samimi duygular oluşuyor. Bir anda görevli geliyor ve kötü adamların caddede toplandığını bildiriyor. Örümcek Adam ile Sable hemen oraya doğru yola çıkıyor. Caddeye vardıklarında Vulture'ı görüyorlar. Örümcek Adam onun yanına giderek bedelini ödeyeceğin çok şey var deyip aniden bir karanlık oluyor ve Vulture orada ölüyor. Ardından Peter Mary Jane'in evine gidiyor. Çok zor bir durumda ve içini dökmek istiyor. Ancak Mary Jane evlidir ve o sırada kocası geliyor. Bunun üzerine Örümcek Adam oradan uzaklaşıyor. Örümcek Adam ağ atarken aniden Sandman onu yakalıyor. Sable ve ekibi çok sinirli çünkü Örümcek Adam'ın Vulture'ı öldürdüğünü düşünüyorlar. O sırada Mary Jane geliyor ve Örümcek Adam'ı bir süredir tanıyorum. Ne yaparsa yapsın asla o adam öldürmez diyor. Sable onu gitmesi için uyarsa da Mary Jane Örümcek Adam'ı bırakana kadar orada kalacağını söylüyor. Tam da o sırada bir savaş patlak veriyor. Black Cat sahneye çıkıyor. Mary Jane'i yakalıyor. Black Cat tüm sorumluluğu üstüne alıyor ve Vulture'ı kendisi öldürdüğünü itiraf ediyor. Black Cat Mary Jane'i camdan evin içine doğru atarken Mary Jane'in ayağı Sandman'den kalan kum parçasına takılıyor. Örümcek Adam Mary Jane'in düştüğünü görüyor ve o anda aklına Gwen Stacy geliyor. Hemen harekete geçerek Mary Jane'i kurtarıyor. Ancak olay yerine yeni gelen Paladin durumu yanlış anlayarak Black Cat'e ateş ediyor. Black Cat vurulmuş halde yere düşüyor. Black Cat örümcek adamın kollarında son nefesini verirken şunları söylüyor. Vulture'ı senin için alt ettim örümcek. Ona bedelini ödettim. Ne düşündüğünün hiçbir önemi yok. Yapılması gerekiyordu ve ben yaptım. Seni seviyorum.
Mary Jane onları izlerken yavaş yavaş ortadan kayboldu. Black Cat amacına ulaşmıştı. Örümcek Adam'ın Vulture'ı öldüreceğini biliyordu. Fakat adını temiz tutmak için Vulture'ı kendisi öldürmüştü. Zaman geçti ve sonunda Örümcek Adam yas tutmayı bıraktı. Bu süreçte Silver Sable ile arası samimileşti ve aralarında bir sıcaklık oluştu. Huzuru ve mutluluğu birbirlerinde buldular. Hikaye bu şekildeydi. Eğer videomu beğendiyseniz emeklerimin karşılığı olarak videomu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Peki ya hikayeyi nasıl buldunuz? Black Cat'in sorumluluğu üstlenip kahramanca davranması sizi tatmin etti mi? Ama Peter yine mutlu olmadı be abi. Adam Black Cat'le evlendi, o da ellerinde can verdi. İşin sonunda kendisini Sable'da buldu. Hype puanlarınızı videomda kullanmayı unutmayın. Hoşçakalın.